Bugün Rick and Morty'nin 6. sezon 8. bölümünden bahsedeceğiz. Çok güzel bir bölümdü. İzlerken çok fazla keyif aldığım bir bölümdü ve gözüme takılanları size anlatacağım. Ama ben bundan bahsetmeden önce size aşağıdan ufak bir like atıp kanala abone olursanız çok tatlı olur dostlarım. İlk olarak dostlarımızın Mr. Nimbus'a karşı savaştığını görürüz ki bildiğiniz gibi dostlarım Mr. Nimbus'un kendisi de dostumuz Rick Sanchez'in en yakın dostlarından bir tanesiydi ve ardından Rick'le arası açıldığı için okyanusa basması artık yasaktı. Aynı zamanda kendisi geçmişte Jerry ve Beth'te de minik bir münasebet yaşadı ama o bambaşka bir konu. Ardından dostumuz Rick burada Mr. Nimbus'u yenemeyeceğini fark ediyor ve sonradan Morty ile kurmuş oldukları karargahı tamamen patlatıyorlar. Tabi buradaki sahne size çok tanıdık gelmemiş olabilir. Buradaki sahne bildiğiniz gibi Normandiya çıkarmasına bir gönderme. Normandiya çıkarmasını bilmeyenler için dostlarım 1944 yılında Amerikalılar ve Fransızlar sahilden Almanya'ya saldırdı ve ardından bu yaptıkları çıkarma yüzünden milyonlarca kişi hayatını kaybetti ki zaten filmlere bile konu oldu bu olay dostlarım.
Hayır, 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 hayır.
Ardından kurabiye Magneto denilen bir karakter geliyor. Bu da zaten bildiğiniz gibi X-Men evrenindeki Magneto'ya güzel bir gönderme. Çünkü Magneto'yu bildiğiniz gibi dostlarım metali kontrol edebiliyor ve yazarların en büyük göndermesi de bildiğiniz gibi X-Men evreninde pek çok karakter var ve bazılarının güçleri çok fazla saçma. Bu karakter de ona gönderme olsun diye katılmış zaten. Ardından sevgili ailemiz beraber kahvaltı yaparken çiş ustası denilen bir adam geliyor ve bu çiş ustasına baktığımız zaman dostlarım üstünde durduğu cismin aslında Spider-Man filmindeki Goblin'in uçan aracı olduğunu ve çiş ustasının çiş atarken de kullandığı el hareketinin Spider-Man'e güzel bir gönderme olsun diye katıldığını çok rahatlıkla görebiliyoruz ki zaten bu da bu karakterle beraber katılmış tatlı güzel bir gönderme. Ardından çiş ustası Summer'a laf atıyor ve Jerry'nin zoruna gidiyor ve Jerry çiş ustasıyla kavga etmeye başlıyor. Normalde kavgadan kaçan ve pısırık olan Jerry'nin burada erkekçe çiş ustasını dövdüğünü görüyoruz. Ve burada da Jerry'ye helal lan sana yiğido diyoruz. Çünkü bildiğiniz gibi Jerry'nin kendisi normalde sırık ve pısırık bir insan olduğu için pek de kavgaya yanaşmazdı ama burada tam anlamıyla bir erkek gibi dövüştüğü için tebrik etmek lazım dostumuzu. Ardından çiş ustası kaçıp gittikten sonra dostlarımız Jerry'i tebrik ediyorlar ve sonra yemek yemek için içeriye geçtikleri zaman bir ışın geliyor ve bu ışından görüyoruz ki bazı uzaylı dostlarımız Jerry'ye bir küre veriyor ve onları kendi grubuna dahil etmek istiyor. Eğer dikkatli bir şekilde bakarsanız kafası büyük olan karakterin Green Lantern yapımındaki abilerimize çok fazla benzediğini ve bunda aslında onlara yapılmış olan minik bir gönderme olduğunu anlayabiliyorsunuz. Ardından dostumuz Jerry küreyi aldıktan sonra Rick de Jerry'ye özel bir kostüm yapıyor ve Jerry bununla beraber uzay Hitler'lerini yenmeye gidiyor. Şimdi burada benim en çok güldüğüm kısım Jerry gezegeni patlatıp yok ettikten sonra o gezegende sadece Hitler'ler varmış. Yani bu da çok fazla güldürdü beni dostlarım. Çünkü bildiğiniz gibi normalde Star Wars'a bir gönderme bu. Genelde Star Wars'ta gezegenler yok olduğu zaman ya da koskocaman asteroidler gibi tarz yerler yok olduğu zaman herkes aa kötü adamlar yok oldu diyor ama kimse orada yaşayan acaba masumlar vardı demiyor. İşte bu da yazarların bize anlatmaya çalıştığı tatlı ve güzel bir detay.
Ardından dostumuz Jerry bu güzel başarılarından ötürü bir sürü hediye alıyor ve kendi ailesine kendi uzay gemisiyle beraber dolaştırdığı esnada Rick'in basit kötü bir düşmanla daha göz göze geldiğini ve ardından basit kötü düşmanın basit kötü düşmana basit kötü bir düşman olduğunu görüyoruz. Yani bu da sevgili Rick and Morty'nin yazarlarının normal karakter yazarlarına yaptığı bir gönderme, çünkü pek çok yapımlarda özellikle çizgi romanlarda bile gerek kötü adamların gerek iyi adamların çok saçma güçleri olduğunu ve bu saçma güçlü karakterlerin neden yazıldığıyla ilgili küçük anlamsız bir gönderme. Ardından dostumuz Rick'e bakıyoruz ve dostumuz Rick bayağı kendini huzurlu hissediyor. Sonra barda içmeye devam ettikçe kendini değersiz hissediyor. Çünkü normalde kendini kargaşanın ortasında bulduğu zaman ve sürekli bir kavga gürültü olduğu zaman kendini olayların merkezinde görüyordu ve sürekli olayların merkezinde olmak ona değerli olduğunun hissiyatını veriyordu. Ama artık o değerlilik Jerry'nin üstünde olduğu için kendini çok fazla yalnız ve değersiz hissediyordu. Ardından bardaki insanlar çiş ustasında onun gibi değersiz olduğunu söyledikten sonra o da çiş ustasını görmeye gidiyor ve görmeye gittikten sonra fark ediyor ki çiş ustası intihar etmiş. Ve ardından tam oradan uzaklaşacakken çiş ustasının kapısı çalınıyor, tabii ki de kim? Kızı. Ardından kızı kendini kötü hissetmesin diye çiş ustasının kılığına giriyor ve onu sakinleştirmek için bir şeyler söylüyor ki sonra bu ona yeni bir amaç kazandırıyor. Asıl amacı ne oluyor? Çiş ustasının yerine geçip o kaybettiği ünü tekrardan kazanıp ardından o ünü çok fazla yüksek bir hale getirip en sonunda da zirvede bırakmak. Bu da zaten bildiğiniz gibi dostlarım süper kahraman hikayelerinin genelde sonunda olan bir sahne. Yani süper kahraman çok büyük işler başarır genelde ve ardından çok büyük bir sonla kendi sonunu bitirir ki hiçbir şekilde emekli olmak ya da hiçbir şekilde işi bırakmak gibi bir umudu yoktur. Sadece sonunda ölmesi işi bırakması için yeterli olur. Bu da basit ve klişe süper kahraman hikayelerine Rick and Morty yazarlarının göndermiş olduğu minik bir eleştiri diyebiliriz dostlarım. Ardından Küreler Komisyonu'nun bir araya geldiğini ve Jerry'nin de onlarla beraber oturduğunu görüyoruz. Eğer bu komisyona çok dikkatli bir şekilde bakarsanız dostlarım, sevgili Ryan Reynolds'ın abimizin oynadığı Green Lantern filminin bir sahnesine çok güzel bir gönderme. Çünkü o sahnede bu şekilde bilgeler oturuyorlardı ve belli ki sevgili Rick and Morty'nin yazarları da buna gönderme olsun diye bu sahneyi eklemişler zaten. Rick'in çocuklar gezegenine bırakmış olduğu bombanın çevresine çocuklar toplanıyor. Sonra Rick onları gönderdikten sonra kendisi bombayı alıp gitmeye çalışıyor ama Jerry onu davet etmeye geldiği için Rick de bunu kabul etmiyor ve sonradan Rick bombayı alıp gittiği esnada Jerry buna engel olmaya çalışıyor kendi hırsından ve kendi öfkesinden dolayı. Bu da aslında bütün sezonlarca bildiğimiz gariban, sadece kendi işine bakan ve kimseye zarar olmayan Jerry'nin aslında fırsat verilirse nasıl da manyak, deli ve cani olabileceğinin çok güzel bir örneği. Çünkü normalde bildiğimiz gibi dostlarım, bazen iyi diye gördüğümüz, bazen sakin diye gördüğümüz, bazen de iyi kalpli diye bildiğimiz insanların aslında pek de iyi kalpli olmadığının, sadece ellerine imkan geçerse bu çeşitli değişimler yaşayabileceğinin tatlı güzel bir göndermesi de bu sahne. Sonradan Rick kendi kıyafetiyle beraber bombayı başka yere gönderiyor ve tabii kendisi de Jerry ile beraber Jerry'nin hayatını kurtarıp geri dönüyor.
Ardından Kahramanlar Cemiyeti tekrardan geliyor ve dostumuz Jerry'den küreyi tekrardan alıyorlar. Bu da tabii ki de Green Lantern'a çok güzel bir gönderme. Bildiğiniz gibi orada da bir laiklik olayı vardı. Eğer kim yüzüğe ihanet ederse yüzük onlardan tekrardan geri alınabiliyordu. Yani güçler verildiği gibi tekrardan geri alınabiliyor. Ardından dostlarımız eve gidiyor ve Rick bütün her şeyi Morty'ye açıklıyor. Morty de bütün aileye açıklıyor ve o sırada bütün herkes dehşete düşüyor. Ki zaten sonraki sahnelere eğer dikkatli bir şekilde bakarsanız dostlarım, Süper Kahraman Konseyi'nin yeni adaylara baktığını ve Mr. Nimbus'u gördüklerini ve sonradan vazgeçtiklerini görürsünüz. Mr. Nimbus'un çok fazla işi varmış ki Mr. Nimbus'un kendisi de bildiğiniz gibi çok fazla başına buyruk olduğu için ve bir tık da cinsellikte kafayı bozduğu için almamaları her zamankinden çok daha iyi. Evet dostlarım ve canlarım, bir Rick and Morty videosunun sonuna geldik. Ben anlatabileceklerimi anlattım. Umarım gözden kaçırdığım herhangi bir şey kalmamıştır. Eğer varsa siz yorumlar kısmına zaten yazarsanız kendi düşüncelerinizi ve görüşlerinizi de paylaşmayı unutmayın. Unutmayın ki her şey paylaşıldıkça güzeldir.